Part geldi arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve soğan yemeyi unutmayın. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayınız. Like atmayanlar soğan yesin. Soğan da boğulsun inşallah. Lan savaşmaya devam edin. Lan Exol benim çağıran, Exol benim ya. Bak tabii ki burası da çekeceğim. Merhabalar, like atmayı, Exol Alperen beni kimi kurtaracaktım? Şunların arasına hayır. Lan bırak lan bizi Exol Alperen lan. Şunu öldür lan Exol Alperen. Öldürelim kankam. Ama pış, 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 vurma, vurma, pış, pış, pış. Ben Exo Alper'in Brawl Stars'ların kralıyım, brosuyum, oynarım, cross'uyum. Yani cross'e bile crossor. Ne diyorsun lan? Seni döveriz lan. Ez şunu ya. Git lan buradan, Brawl Stars oyna bebe. O ses ne lan? O ses ne? Ben geldim beyler. Ömer yürü gözümü alıyorum. Lan sana ne kalk kalk kalk. Kalk sen ne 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 sana ne kalk kalk. Robot düzgün konuş. Konuşmazsan ne olur lan lan. Ben düzgün konuşsam kekeleme. Kekelemiyorum ben robotum. Anladım kardeş. Gider misin buradan? Gitmiyorum. Gitmezsen seni öldürürüm. Öyle konuşuyorsun. Ah kalk kalk kalk. Çünkü senin gibi konuşuyorum. Lan ikinci partı çekiyoruz filmi zaten. Filmin adı ne olsun? Hulk ve Spiderman, Yobo, Pepe, Moj Kafa, Exo Alperen. Exo Alperen öldü. O bebe ya Brawl Stars oynasın. Üç kutu açsın. Doğru doğru. Ya bu Aslan Simit çok kötüymüş. Yok ya 72 izledim ben. Çok güzel bölümdü. Ya çıldırdı G-Man ya. Sen de mi izledin Robot? Evet. Bir de yeni karakter geldi. Upgrade Aslan Simit en üstü bir ırk geldi. O teori videosu atayım mı? Atma halkı ya. Sen de yapamıyorum. Ama git artık ya. <coughs> Kim öksürüyor lan? Ben öksürüyorum. Kusura bakmayın. <coughs> Bak balgamını çıkart döverim seni. Balgamımı çıkartmazsam ne olur lan eşek sıpası. Sana ne lan döverim seni vallahi bak eşeğin kafasını alırım sana şey derim yani, döverim yani. Eşeğin kafasını ne yapacağım? Sana ilk ağaca koyacağım. Lan küfürlü söylemiyorum ben. Küfür söylemem tabii ki. Küfürü hiç sevmem. Ağacın kafasını sana. Evet. İşte burayı sana söyleyelim.
Nasıl küfür lan? Ağacın sapını giderim dağa koyarım dağı. Sana koymam. İyi bir Nisan şakasıydı. Ben kanalımı kapatıyorum. İyi kanka. Bir Nisan şakası. Bayıldı adam ya. Şunu hastaneye götürüyorum arkadaşlar. Götür ulan malı. Mal nedenin kardeşi var sen gerizekalı. Sen kimsin lan? Ağacın sapını alırım. Dağa koyarım. Sonra bayrağı çıkartıp uzaya götürürüm. Uzaya çıkan ilk astronot ben olurum. Sus lan Hulk. Hulk susmaz. Seni susturur. Susarsam iyice üstüme gelirsiniz. Kaslarım size iyi gelebilir. Sus artık sen de şarkı söylerim. Çok güzel şarkı söylerim. Ne bak.